Bu şekilde arkadaşlar tek seferde dokuz sigara birden sarabileceğimiz makine. Şimdi bir daha deniyoruz. Tütünü gösterdiğim şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Makinemiz çok pratik bir alet arkadaşlar. Normalde bunu bulunduğu yere alan arkadaşlar sabitleyecek, öyle kullanacak. Bizim şu anda bulunduğumuz yere sabitleyebilme imkanımız olmadığı için bu şekilde yapıyoruz. Sabitlenildiği takdirde daha güzel, daha pratik kullanılabilecek arkadaşlar. Tütünlerimizi yerleştirdikten sonra yine bir kere sertçe vurup tekrar makaronları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu işlemi iki kere yaptığımızda on sekiz tane, yani neredeyse bir paket sigarayı hemen sarmış olacağız arkadaşlar. Sabit olmadığı için arkadaşlar böyle problem olabiliyor. Ama gördüğünüz gibi sarımı gayet iyi. Alan arkadaşlar bunu sabitleyerek kullanacaklar arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar arkadaşlar P T T kargo güvencesiyle kapıda ödemeyle yollayabiliyoruz. dokuzlu, dokuzlusunun fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz altmış üç altmış beş elli sekiz numarasından ulaşıp sipariş verebilir. P T T kargo ile kapıda ödeme yolluyoruz arkadaşlar. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun.